Merhaba. Dur, eve girme, eve girme, eve girme, eve girme, eve girme, eve girme, eve girme. Eve girme. Gel. Pis, pis, pis. Dışarıdan seveceğim lan. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Gel, gel. Gel, gel, gel. Yemek mi yiyeceksin? Hadi gel. Gel. Eve girme. Ya, çok tatlısın. Miau. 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 Ya. Ya. Ay dur. Özür dilerim. Hayır, eve girme, eve girme. Eve girme kız. Kız, eve girmeden de sevebilirim seni. Ne yapıyorsun? Gel. Kuyruklu. Pofuduk. Hayır, eve girme, eve girme. Eve girme. Uy, şuna bak şuna. <laughs> Çok tatlısın sen. Ya. Hayır, eve girme, eve girme. Ne yapıyorsun? Eve girme. Kedi, özür dilerim, eve gir. Pis, pis, pis. Nereye gidiyorsun? Pis, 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 pis. Eve girmeden yapsan, eve girmeden, eve girmeden, eve girmeden. Eve girmeden yapsak? Heh? Eve girmeden? Hı? Nasıl olur? Eve girmeden ya. Babasını yediğimin kedisi. Bay bay arkadaşlar, ben uyuyacağım. Bay bay.